I really bought a lot. I love you. <laughs> I love Turkey. I love the community.
Sizi seviyorum, Türkiye'yi seviyorum, komüniteyi seviyorum.
Yes, and stay tuned with the Binance NFT. We hope that we can present you the best NFT experiences.
Takipte kalın, en iyi NFT'leri size sunacağız. Thank you for joining us today.
My pleasure.
Yeah, excellent. Can you please first introduce yourself to our followers?
Yeah, sure. Hello, everyone. So this is Athena. So I'm the VP of Binance NFT Marketplace. So previously I was like the head of like the Binance Fiat business development. So personally, I also came to Turkey in 2019. So I really love the Turkish community. So really happy that we can reunion right now in Dubai and talk about NFTs in Turkey and globally, like how we can build a better community together.
Excellent. Ben Athena, Binance NFT'nin en başındaki kişinin yardımcısıyım, başkan yardımcısıyım. Ve aynı zamanda da iş geliştirme bölümünde de ayrıca görevlerim var. 2019'da Türkiye'ye gelmiştim. Çok güzel vakit geçirmiştim orada. NFT dünyası hakkında konuşmak için çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Geçen sene Helen'la görüşmüştük ve aslında geçen seneden bu yana çok fazla değişiklik ve güncelleme olduğunu görüyoruz. İlk önce şununla başlamak istiyorum. Spesifik olarak bize iletmek istediği, sadece burada olduğumuzdan dolayı iletmek istediği çok özel bir gelişme var mı Binance NFT'de?
Yeah, so I don't know like when you had the last interview with Helen.
Aralıkta mıydı Helen'le yaptığımız?
Yeah.
Ekim'de
Like October.
October, yeah, a lot of things really changed since October because you know that the whole NFT, yeah, the whole NFT market really evolving very fast during the last year.
Ekim'den beri çok şey değişti gerçekten. Çok hızlı bir şekilde bir gelişim oluyor.
Yeah. So actually right now, Binance NFT is already the largest curated NFT platform by user and volume in the world.
Aslında kullanıcı hacmi olarak baktığımız zaman Binance NFT Market şu anda dünyada bir numara yükseldi.
And we are also the largest like the gaming launchpad, gaming NFT launchpad in the world.
Aynı zamanda Gaming Launchpad olarak da en büyüğü şu anda.
That all happened after October. <laughs> Yeah, because everyone knows about the hypes of GameFi last, like from the September last year.
Bunların hepsi Ekim'den sonra oldu aslında.
So from September since now, actually we established our IGO platform, initial gaming offering on our Binance NFT. It was super successful.
Eylül'den sonra biz IGO'ları başlattık diyor. Gaming platformuyla ilgili. GameFi tarafında çok büyük bir hype oldu ve mükemmel bir başarı yakaladı gerçekten.
o noktada hemen şeyi söyleyelim. Evet, bunların tamamının videosunu yaptık ve ayrıyeten canlı yayınlar da yaptık.
We already made all of this to the videos and published on YouTube. Also made live streams about that also.
Yeah, thank you.
Bu konuda birkaç bildirimimiz olacak ya da önerimiz olacak takipçilerimizde.
Evet.
Biraz ondan bahsetmek istiyoruz. Gaming IGO tarafında 0.1 BNB tutarak katılan şeylerde daha fazla sayıda BNB tutanlar için bir ayrıcalık gelebilir mi ya da burada bir gelişme düşünüyorlar mı?
Yeah, that's definitely possible because initially when we designed the Launchpad platform, we want to give user a fair platform.
To buy the NFT. So we want to put some kind of a requirement for user to come. But we also receive a lot of communities feedback about like if they are really holding a lot of BNB, they are the BNB whales, can they have the better chance? The answer is yes, why not? Because we just want to like make all the things, first of all, it's fair, and secondly, it's also very fun to the user who want to participate. And also, we are not only putting BNB as a requirement. So right now, we also have the new feature that by holding some specific NFT, it can be the precondition of entering into the launchpad. So in the future, maybe like we have some, just let you know about the secret, because right now we are sending all of the POAP NFTs on BBW, right? So maybe in the future, by holding the POAP you collected from the BBW, you can enter some special launchpad. So this is not only about BNB, it's also about the NFTs.
Evet, tamam, ben şunları söyleyebilirim. Öncelikle biz bunun bir adil platform olduğunu düşünüyoruz. Binance NFT Marketplace'in adil olması bizim için önemliydi ve bu yüzden bu şekilde başladık. İnsanların buraya gelmesi ve eşit bir şansa sahip olması için. Ama tabii bununla birlikte de şu yorumu herkesten alıyoruz. Daha fazla biz BNB tutuyoruz. Daha fazla şansımızın olmasını istiyoruz. Bu şekilde çok yorumlar da alıyor. Benim buna verecek cevabım şudur. Evet, neden olmasın, bu da yapılabilirler de. Zaten sizin de bildiğiniz gibi sadece BNB tutma zorunluluğu da getirmedik biz. Aynı zamanda katılmak için bazı NFT'leri tutma zorunluluğu da getirdik. Bu şekilde biz hem adil bir platform olmasını istiyoruz hem de bunun yanında ayrıca kullanıcıların girerken eğlenerek bir şeyler yapmasını istiyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Mesela siz buraya özel bir şey sordunuz bana, onun da cevabını vereyim. Mesela buraya geldiniz ve siz sadece buraya gelenlere özel bir NFT aldınız buradan. Bunun müjdesini verebilirim ki sadece bu NFT'ye sahip olanlar için de özel etkinlikler olacak. Mesela bunu söyleyebilirim özel olarak.
Teşekkür ediyoruz. Hemen devam edelim çünkü soru çok. Mystery Box kısmında aslında Ekim'den beri değişmeyen tek şey Mystery Box ve Türk kullanıcıları <laughs> bununla ilgili sıkıntı yaşıyor. Herhangi bir BNB tutma şartı olmadığı için orada hala Türkiye'deki internet hızı vesaire nedenlerden dolayı hala Mystery Box'ları alamıyoruz. Helena da söylemiştim bunu. Bence değişmeyen tek şey oldu. Burada bir çözümleri var mı?
Yeah, because previously we only have mystery box, so all the people rush to mystery box, right? Because there are different tiers of the different mystery box. There are a very hot one, maybe there are some like ordinary ones. So you mean that actually a lot of hot one people are just chasing for it. So you are disadvantaged if you don't have the good connections. So considering all of this, we just want to provide you with a very fair platform. So we have the launchpad, so everyone have the equal chance to really enter into that. No matter how early you come, no matter how bad your connection is, we give like 3 days pre-subscription period for people to come and to subscribe and then to win the NFT from. These are the hottest collections we have. So we don't want people to just rush for some specific mystery boxes. So that is for the launchpad. So this is exactly the reason why we have this launchpad feature in November. Yeah.
Since last.
Biz aslında Kasım'da şu özelliği getirdik. Artık bir subscription period getirdik. Yani üyelik periyodu getirdik. O üyelik periyodunda sizin yaklaşık bir 3 günlük süreniz oluyor. Ve bu
Bu Gaming Ego tarafında. Biz sadece normal kutu satışlarından bahsediyorum.
But that's for gaming ego side.
No. That is for every like the popular NFTs. We're going to have all the popular NFT mystery box on Launchpad, not only like IGO ones. IGO is like only initial gaming offering. This is not really a Launchpad. So Launchpad is a function, IGO is a campaign. So it's not the same.
Okay, but this not the gaming side, about not the gaming ego. Standard mystery boxes we can show you.
Yeah.
We just the condition is the first come first serve.
Çok. Yeah.
Yeah, because for some of those like not so hot one, so because there are not so many people rushing to that mystery box sale in like 1 second. So we also think that maybe it's good for people to have this kind of hype. Otherwise, like this is not so sustainable for user to stay. So in the future, we'll continue improving the system, of course, because there are some like ordinary NFT mystery boxes. Of course, this is a first come, first serve.
Yeah.
But we are reducing the portion of this one and put more better collections with better user engagement to the launchpad, so people have a fair chance to
Yeah. Yeah.
Ya biz aslında ikisini birlikte yapmaya çalışıyoruz.
have that.
Hem bunu yapmaya çalışıyoruz ama bunların sayısı azaltırken so you are reducing this kind of things and increasing the other.
Yeah.
<laughs> Biz bunların sayısını azaltıyoruz. Diğer taraftan da bu az önce bahsettiğiniz herkesin eşit şansı olma kısmını da arttırıyoruz.
Hı.
Yani herkese eşit şans vermeyi veren.
Oh, you really bought a lot. <laughs>
Yeah,
Yeah.
Yeah.
because yeah, biz çok fazla video yapıyoruz zaten.
We are doing a lot of videos to show you need to
Yeah.
Ha, evet.
buy first. Helen'in söylediği şu, Helen diyor ki işte ben bu şekilde yani Helen'in bahsettiği konuda bir gelişme olmadı ve Athena'nın da bahsettiği şey şu, diyor ki biz herkese eşit şans sunan bir platform olmak istiyoruz. Bu sayede bu tip şeyler de var aslında. Yani internet hızına bağlı olmayan, çok popüler olmayan kutular da var. O çok popüler olmayan kutulardan alırsanız
Onlar da para etmiyor.
o çok popüler olmayan kutulardan alırsanız aslında herkesin eşit şansı oluyor.
<laughs>
Çok popülerlerde tabii ki ilk gelen ilk şey olayı var. Ama aslında diğer taraflarda da biz yeni bir sistem getirdik. Orada da böyle herkese eşit şans veren subscription periyodumuz da var. And do you think that this new system, like holding BNB or holding another NFTs, this will be maybe the only model? Like first come first serve will be finished soon maybe?
Evet.
Depends on the community feedback, I should say. No matter what kind of new features we're adding, we always listen to what people really need, because we don't want to really put something or put something that the user don't want. So we really want to hear about like use KOLs and community feedback about if you want that kind of a feature to be disappeared, that we hear you and then we can think about it. If you think that we can keep it to some extent, I think it's fine.
Neden olmasın ki? Ben dedim ki yani bitecek mi peki bu dedim. Yani komple bunu kapatacak mısınız? Yani neden olmasın diyor. Eğer bizim için önemli olan kullanıcıların ne istediği. Biz kafamıza göre bunu yaptık oldu diyen bir firma hiçbir zaman olmadık diyor. Eğer kullanıcılar bunun bitmesini istiyorsa diyor biz bitiririz diyor.
Burada önemli olan diyor komünite liderleri ne düşünüyor, kullanıcılar ne düşünüyor. Herkesin ortak bir görüşü varsa, bu şekilde olmasını istiyorlarsa yaparız diyor. Yani bizim için önemli olan kullanıcının ne istediğidir.
Tamam, peki son sorumuzu soracağız.
Last question.
Biz Gaming Ego tarafında bu 3 günlük periyotta tutulan şeyleri Türk insanı olarak söylediğimiz gibi daha şanslı bir şekilde alıyoruz ve çok seviyoruz. Binance'ın launchpad'lerinden daha çok heyecanlandırıyor bizi. Çünkü özellikle son zamanlarda çok güzel kazandırıyor. Burada biraz daha illaki projeleri seçiyorlardır biliyorum ama biraz daha sık satış yapma ihtimalleri var mı? Daha sık buraya proje getirme şansları var mı? Çünkü Mavia Land'dan sonra hemen hemen bir hafta geçti. Biz bunu heyecanla bekliyoruz. Bu daha çok sıklaşacak mı?
Because we want to make the standard and the quality of Launchpad, we call the IGO, very high. So we actually receive a lot of like the project request from them want to launch on the IGO or Launchpad. But for some of them, we think the quality is still not so good. So we don't want to push them because all we want to do is protect the users. We want the user to get the benefit from the Launchpad. So we just want to keep the standard. So we want more like a good project to send their proposal to us. So I think we just want to welcome more better and good project to our IGO. So the frequency really depends on how good the project is. So if we have a good project, we will going to list.
Bu tamamen bize gelen projelerin kalitesine bağlı. Eğer çok kaliteli süper projeler gelirse neden olmasın? Ama bize birçok teklif geliyor. Çok fazla sayıda bunu çıkartmak isteyen projeler geliyor. Bizim Binance NFT olarak bir standardımız var. Biz kaliteyi tutturmamız lazım. Kullanıcıyı her zaman korumamız lazım. İyi projelerle karşımıza çıkmamız lazım. O yüzden bunu sıklıkla yapmamız değil, iyi projeleri çıkartmak için en iyi projeleri seçiyoruz ve bunları çıkartıyoruz. Sıklıkta buna bağlı. İyi proje gelirse daha fazla neden olmasın?
Evet, öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. Peki yani çok spesifik, başta da sorduk ama bize çok spesifik bir şey söyleyebilir mi? Yani takipçilerimiz şu röportajdan desin ki gerçekten bu bizim için önemli bir bilgiydi. Evet, bunu sordum ama bir daha sormak istiyorum ve bitirelim sonrasında.
And this is the last question. And maybe you tell something to NFT marketplace followers, some specific news that they learn from this interview and they will be excited too much.
This year we're going to have like the mass adoption of NFT. We want better education. We want to have a lot of educational content on our platform, teaching people like what exactly NFT, and also introduce better like gaming, etc. NFT project to the users. And on top of that, we are going to have some, I cannot disclose right now, but I think there is a one feature that requested by a lot of community members will coming soon. And we will give like the creators more access, or good creators or artists more access to use our platform to launch their good projects. And also we are going to have the NFT ticketing very soon. So the BBW is our first case on the NFT ticketing and POAP. So in the future, if like Turkey hold any kind of events, we are very happy to launch our POAP in Turkey event, so people can collect their POAP NFTs As their proof of attendance to this special event, so that they can remember like a memory of the special moment of the event. So this is another thing we are going to really target this year. But all in all, we want to have the mass adoption, better project, better education for the people to really welcome them to the whole NFT and ecosystem.
Biz bu NFT ekosisteminin çok daha büyüyeceğini düşünüyoruz. Bu adaptasyon süreci olacak. İnsanlara öğreteceğiz NFT'yi. İnsanlar NFT ne diye soruyorlar fakat bu adaptasyon sürecinde hem bunu öğrenecekler hem de enteresan projelerle karşınıza çıkacağız. Mesela ilk örneğini burada verdik, işte POAP diye bir sistem çıkardık. Proof of Attendance. Buraya katıldığınızı belgeliyorsunuz bu NFT'yi toplayarak. Bunu Türkiye'de de yapmayı düşünüyoruz mesela. POAP'u Türkiye'ye getireceğiz. Herhangi bir yer belirleyeceğiz. O POAP'u, yani Proof of Attendance, orada olduğunuzu kanıtlayan NFT'yi toplayacaksınız ve bu topladığınız NFT ile bir şeylere katılabileceksiniz. Bundan sonra bunu söyleyebilirim, etkinlik olacak. Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Biz sanatçılara, artistlere Binance NFT Market'te daha fazla ulaşım şansı vereceğiz. Onlar, sanatçılar, artistler bu kendilerine verdiğimiz ulaşım şansıyla, erişim yetkisiyle kendi projelerini çıkartma şansı yakalayacaklar Binance NFT Market'te.
Tamam, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Takipçilere bir şey söylemek ister mi kendileri hakkında?
What do you say to our followers, Turkish followers?
I love you. <laughs> I love Turkey. I love the community.
Sizi seviyorum, Türkiye'yi seviyorum, komüniteyi seviyorum.
Yes, and stay tuned with the Binance NFT. We hope that we can present you the best NFT experiences.
Takipte kalın, en iyi NFT'leri size sunacağız. Thank you very much for your time.
Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you so much.
Yeah, nice to meet you.